Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Havva. Ee, bu videomda size ikili trabzan nasıl yapılır, ikili trabzan olarak azaltma nasıl yapılır bunları göstermek istiyorum. Yine bu iki teknik de amigurumi'de sıkça kullanılan tekniklerden. Bu nedenle size nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Yine zincir çekerek başlıyorum. İstediğiniz uzunlukta zincirinizi çekin. Zinciriniz istediğiniz uzunluğa geldikten sonra hatırlarsanız önceki videomda e, sık iğne yaparken ikinci ilmekten başlamamız gerektiğini söylemiştim. İkili trabzan yaparken trabzanların daha uzun ilmekler olmasından dolayı ikinci değil üçüncü ilmeğe batarak başlayacağız. Öncelikle tığıma bir kez ipimi doluyorum ve üçüncü ilmeğimin içine batırıyorum. E, ve ipimi tığımla çekerek batmış olduğum ilmekten geçiriyorum. Gördüğünüz gibi tığımın üzerinde şu an üç tane ilmek var. Şimdi bu üç ilmeği iki seferde çıkarak ikili trabzanımı tamamlamış olacağım. Tığıma ipimi doluyorum ve sadece ilk iki ilmeğin içinden tığımı çekiyorum. Şu an tığımın üzerinde iki tane ilmek var. Tekrar ipimi doladım ve kalan iki ilmeğin içinden ipimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir tane ikili trabzanımı yapmış oldum. Şimdi tekrar ipimi tığıma doluyorum. Sıradaki ilmeğimin içinden batırıyorum tığımı. İpimi doladım ve batmış olduğum ilmeğin içinden çekerek çıkarttım. Tığımın üzerinde üç tane ilmek var. İpimi doluyorum ve bu üç ilmeğin ilk ikisinden çekerek çıkartıyorum. İki ilmekten çıkarttım. Tekrar tığımın üzerinde iki ilmek var. İpimi doluyorum. Kalan iki ilmekten tığımı çekerek çıkartıyorum. Zincirlerim bitene kadar ikili trabzan yapmaya devam ediyorum.
Şimdi tüm ilmeklerimin üzerine trabzanımı yaptım. Üst sıraya geçebilmek için iki zincir çekiyorum. Ördüğüm parçayı şu şekilde çevirerek üst sırayı örmeye başlıyorum. İpimi doladım. İlk ilmeğimin içinden battım. İpimi doladım ve batmış olduğum ilmeğin içinden çekerek çıkarttım. Tığımın üzerinde üç tane ilmeğim var. Tekrar ipimi doluyorum. İlk iki ilmeğin içinden tığımı çekiyorum. Tığımın üzerinde iki ilmek var. Tekrar ipimi doladım ve bu iki ilmeğin içinden çekerek tığımı çıkarttım. Gördüğünüz gibi ikili trabzanlarımı yaptım. Şimdi de size ikili trabzan olarak azaltma nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. İki zincir çekiyorum. Önce bir tane trabzanımı yapayım başlamadan önce, azaltmaya başlamadan önce. Şimdi e, tığıma bir kez ipimi doluyorum ve sıradaki ilmeğime batırıyorum. İpimi tuttum ve batmış olduğum ilmekten çekerek çıkarttım. Tığımın üzerinde üç tane ilmek var. İpimi doluyorum. İlk iki ilmekten çıkıyorum. Şimdi azaltma yapabilmek için tığıma tekrar ipimi bir kere doluyorum. Ve sıradaki ilmeğe batırıyorum. İpimi tutuyorum ve batmış olduğum ilmekten çekerek çıkartıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi tığımın üzerinde dört tane ilmek var. İpimi doluyorum. dört ilmekten ilk ikisinden çekerek tığımı çıkartıyorum. Şu an tığımın üzerinde üç tane ilmeğim kaldı. Tekrar ipimi doluyorum ve bu üç ilmekten birden tek seferde çekerek çıkartıyorum. Burada bir tane trabzanı azaltmış olduk. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. İpimi doladım. İlmeğime battım. İpimi tutuyorum ve batmış olduğum ilmekten çekerek çıkartıyorum. Tığımın üzerinde üç tane ilmek var. İpimi tuttum ve iki ilmeğin içinden tığımı çekerek çıkarttım. Tığımda şu an iki ilmeğim var. Tekrar ipimi doladım. Sıradaki ilmeğe battım.
E, ipimi tuttum ve batmış olduğum ilmekten çekerek çıkarttım. Tığımın üzerinde dört tane ilmek var. İpimi tutup çekiyorum. İlk iki ilmeğin içinden çıkartıyorum tığımı. İlk iki ilmeğin içinden çıkarttım. Şu an tığımın e, üzerinde üç tane ilmek var. Tekrar ipimi alıyorum ve tek seferde bu kalan üç ilmeğin içinden çekerek çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi burada da eksiltmiş oldum. Bakın ilmekler toplandı orada azaltma yaptığım için. Şimdi ilk sıramda on iki tane trabzan yaparak başlamıştım. Son sırada dört tane eksiltme yaptım. Üst sıraya geçiyorum. dört tane eksiltmiş olduğum için sekiz tane trabzanım kaldı burada. Onları örüyorum. Gördüğünüz gibi ilmeklerim azalmış oldu. on ikiden sekize düşürmüş oldum ve burada böyle daralmış oldu örgüm. Evet arkadaşlar, ikili trabzan yapma ve ikili trabzan olarak azaltma bu şekilde yapılıyor. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.